Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i daha güzel nasıl okuruz? İndirildiğine yakın nasıl okuruz? Talimi, tecvidi, tashih hurufu, harflerin çıkış yerleri, sıfatları, bunların uygulamalı şekilde okuyuşunu tatbike elhamdülillah devam ediyoruz. Derslerimize devam ediyoruz. Yasin suresinden kaldığımız yerden dersimize inşallah devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Leşşemsü. <clears throat> Leşşemsü. Lam harfi ince bir harftir. Şin harfi dil ortasından çıkar. Türkçe olan ş'den kolay bir harftir. En büyük özelliği, yani en çok dikkat edilmesi gereken husus, Türkçeden ayırt etmek lazım. Leşşemsü şeklinde değil de leşşemsü şeklinde olacak. Mim harfi sakin, harfi kamil anlamda bir defa okuyup geçiyoruz. Dudakları birbirine çok kapatmadan, harfi çok tutmadan beyni harfidir. Devam ediyoruz. Sin harfi keskin, ince harf. Dudaklarımız tam ileride ve ü sesi vererek harfe devam ediyoruz. Leşşemsü şeklinde. Yembeği leha. Burada sakin nundan sonra ba harfi gelmiş. İklab olmuş. 1,5 elif miktarı tutuyoruz. 2 elife yakın. Yembe. Burada ba'yı okurken şiddetini vermeyi unutmuyoruz. Gayn harfi kalın harftir fakat hareke esre olduğu için ses i'ye doğru devam eder. Yembeği leha şeklinde. Leha 4 elif miktarı uzatıyoruz. Meddi munfasıl. Hemzeyi parlatarak okuyoruz. Şiddetini ortaya çıkararak. Yembeği leha en En tudrikel kamer. Evet. Hemzeye bastık. İhfayı tam ince okuduk. Tüdü del harfi önceki harfin harekesi ötre olduğu için dudakları bozmadık. En tüdü şeklinde. En tüdrikel kamer şeklinde. Ra harfinin harekesi esre olduğu için tam ince ve i sesi. En tüdrikel kamera. El kamera. Kaf harfi kalın, mim harfi ince. Ra harfi harekesi üstün olduğu için kalın okunuyor. İki kalın harf arasında mim harfi ince kalmış. Onun inceliğine zeval gelmemesi gerekir. Devam edelim. Ve lelleylü, çok tutmadan şeddeli lam ve ra fazla tutulmaz. Ve lelleylü. Evet, lam harfinde dudaklar tam ileride. Sa, ağzımız açık. Sabi, sabi. B harfinin şiddetini ve kalkalesini belli ederek. Un, sabikun nehar şeklinde. Kaf harfinde dudaklarımız ileride ve harfi patlatarak kalkale harfidir. Hemen nun harfinde ötürüden üstüne geçiş, dudaklarımız geriye gelecek. Sabikun kun nehar. Ağzımızı açarak 4 elif miktarı uzatarak kelimeyi bitirmiş oluyoruz. Devam edelim. Ve kullun fi felekin yesbehun. Evet. Vav harfinde dudaklar yarım ötre şeklinde ileride. Kullun, dudaklarımız ilerideyken ihfa yapıyoruz. Fi, dudaklar üst ön dişler alt dudağın karnına değiyor F'de. Fi feleki, feleki. Evet. İdgam ma'al gunne. Fi feleki. Sesin yarısı genizden, yarısı ağızdan gelecek. Yesbehun.
Sin harfinin sesini akıtıyoruz. Ba'nın şiddeti var. H harfinin sesi ü'ye dönük vaziyette 4 elif miktarı uzatarak ayet-i kerimeyi bitirmiş oluyoruz. Yesbehun şeklinde. Devam edelim. Ve ayetül lehum. Vav harfinde dudaklarımız yarım ötre şeklinde ileride. Hemzeye basıyoruz. Ve a şeklinde. Yetüllehum idgam olunan harfin harekesi üstün olduğu için idgam bila gunnede dudaklarımız ötreden hemen üstüne dönmesi gerekir. Lehum dudaklar ileride bitti. Mim sakin makabli ötre olduğu için. Ve ayetül lehum enna hamelna. Lehum e. Lehum e şeklinde hemzeye basıyoruz. Enna şeddeyi tutup ve bir elif miktarı nun harfini uzatıyoruz. Hamelna. H harfi yumuşak bir harf. Zürriyetehum. Peltek harf, zel harfi harekesi ötre olduğu için dudaklarımız tam ileride. Zü, zürri. Peltek harften ince ra'ya geçiş yapacağız ve ses tam iyi olacak şu şekilde. Zürriyetehum, zürriyetehum şeklinde. Burada da sakin mim harfinde dudaklarımız ileride olacak. Çünkü önceki harfin harekesi ötre olduğu için dudaklar ileride kalacak. Fil, fülkil, fil, fülkil. Dudaklar ileride. Fülkil meşhun. Evet. Lam harfinde, buradaki lam harfinde de harfin sesini ikilemeden bir defa okuyup geçiyoruz. Sakin şın harfinde şın harfinin sesi akacak. El meşhun. Hün dört elif miktarı uzatıp ayeti kerimeyi bitirmiş oluyoruz. Ve halakna. Ve harfinde dudaklarımız yarım öte ileride. Ha tam kalın A sesi. Ve ha, ha, laq, laq, lam harfi ince. Kaf harfi tekrar kalın harf. Na, nun harfi de ince harf, E'ye dönük ses. Bir elif miktarı uzatıyoruz ve ağzımızı açıyoruz. Ve halakna şeklinde.
Lehum geride tutuyoruz. İki mim, biri sakin, diğeri harekeli olarak yan yana gelmiş. Harekeli olanın harekesi esre olduğu için dudaklar hemen geriye gelecek. Nasıl? Ve halakna lehum min misli. Evet, buradaki kaynakları, yani birinde idgam misleyn ma'al gunne var. Mimden sonra mim gelmiş. Diğerinde idgam ma'al gunne var. Sakin nundan sonra mim gelmiş. Buradaki kaynakları, idgamları 1,5 elif miktarı tutmamız gerekir. Mim mislihi. Evet, tam i sesi veriyoruz. Ma, mim harfinde ağzımızı açıyoruz. E'li hece. Yerkebün. Ma yerkebün şeklinde ayet-i kerimeyi bitirmiş oluyoruz. Ra sakin ma kabli meftuh olduğu için, fetha olduğu için kalın okunuyor. K harfine E sesi veriyoruz. Ma yerke kebün. B harfine de tam Ü sesi ve 4 elif miktarı uzatarak ayet-i kerimeyi bitirmiş oluyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadar inşallah. Tekrar tahlilini yapmış olduğumuz yeri okuyup inşallah dersimizi bitirmiş olalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Leşşemsu yenbağî leha en tudrikel kamera ve lelleylu sâbiqun nehâr. Ve kullun fî felekin yesbahûn. Ve âyetun lehum ennâ hamalnâ zürriyyetehum fil fulkil meşhûn. Ve halaknâ lehum min mislihi mâ yerkebûn. Sadakallâhul azîm.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.